Soru sormanın çok önemli bir bilgi, çok önemli bir meziyet olduğunu düşünüyorum. Çünkü soru sormak bütün hayatımızın amacını, varlığımızın, tüm sistemimizin çözecek en etkili yöntem olduğunu düşünüyorum. Koçluğu bu yüzden çok seviyorum. Çünkü koçlukta doğru zamanda, doğru yerde, doğru şekilde soru sorarsınız. Öncelikli olarak şunu belirtmek isterim ki, neden, niçin, nasıl, nedendir, e, kimdir, sen gibi başlayan soru cümle kalıpları tam anlamıyla yargıdır. Tam anlamıyla e, hesap sorma işidir. Tam anlamıyla sorunu çözmek yerine hesap kesmek, fatura kesmek işidir. Kim soru sorar? Hakim soru sorar. Neden böyle yaptın evladım diyor, değil mi? Fakat ben bunu eşime sorduğumda ya da çocuğuma sorduğumda neden bunu böyle yaptın dediğimde ona hesap soruyorum. Onun bütün sistemini yargılıyorum. Eğer bir e, sorun varsa ve ben bunu çözmek istiyorsam ve bunu soruyla çözmek istiyorsam, e, bu arada da en önemli şeylerden bir tanesi sorun çözmek için soru sormamız gerekiyor, değil mi? Yargılamamak için de, doğru soruyu sormak için de, hakkaniyetli olmak için de, adaletin terazisini doğru tespit edebilmek için de, doğru anlayabilmek için de elimizden geldiği kadar tabii yani yaptığımızda doğru soruyu sormamız gerekiyor. Nedenle başlamasın sorularınız. Niçinle başlamasın. Ee, nedendir diye başlamasın sorularınız. Soru kalıbını şöyle yapın. Mesela hep kendimize sorarız değil mi? Neden zayıflayamıyorum? Niçin iş bulamıyorum? Bak bulamazsınız, zayıflayamazsınız. Çok net. Soru şu olacak burada. Zayıflamak için kilo ver, zayıflamak da değil aslında, özür dilerim. Kilo vermek için. Öncelikli olarak kaç kilo? iki kilo. iki kilo verebilmek için bu hafta neleri yapabilirim? iki kilo vermek için bu on gün içerisinde hayatıma neleri koyabilirim? Hayatımdan neleri çıkartabilirim? Yani yemek, yemek, yemekten, hayatımın tamamından değil tabii ki. İş bulamıyorum mesela. Neden iş bulamıyorum? Niçin iş bulamıyorum yerine iş bulmak için neleri dikkate almam lazım? Neleri daha fazla yapmam lazım? Nelerin farkındalığıma getirmem lazım gibi. Ee, mesela başka ne olabilir? İşle ilgili, kariyerle ilgili. Ben bu arada yönetici koçluğu yaptığım için söylüyorum. Ee, İş bakarken nelere dikkat etmem lazım? İş görüşmesinde hangi lügatı, nasıl konuşayım, nasıl üslup edineyim gibi cümleleri böyle genişletmek gerekiyor. Fakat siz neden iş bulamıyorum, neden bunu yapamıyorum, neden şöyleyim, neden böyleyim dediğinizde ya da işte neden saçım şöyle dediğinizde çıkılmaz. Çıkmaz sokak orası.
Asla çıkamazsınız. Asla çıkış yoktur o sokaktan. Biz koçlukta deriz ki buna kapalı uçlu sorular. O yüzden kapalı uçlu soruları kullanmayız. Açık uçlu sorular olduğu zaman hayatımızı genişletir, ufkumuzu genişletir, cümlelerimizi genişletir, kelimelerimizi genişletir. Size çok güzel bir örnek vereceğim. Beni tanıyanlar bilirler. Ben on iki on üç yıldır bu koçluğu yapıyorum. Bu terapötik nefes koçluğunu ve yaşam koçluğunu yapıyorum ama ondan önce moda tasarımı yapıyordum. Kendi yaptığım koleksiyonları sunarken bir türlü e, o şeyi e, tam anlamıyla istediğim gibi orada onu e, gerçekleştiremezdim. Ve bu da benim nefesime yansırdı. Şimdi yargılayıcı soru sormak. Çıkmaz sokak ya. Şimdi o çıkmaz sokakta ne oldu? Yargılayıcı soru sordunuz ve geldiniz tak diye duvara vurdunuz. Neden böyle dediğinizde hesap kestiniz, fatura kestiniz. E fatura kesildi mi bitti değil mi? O çıktı bir kere kasadan yani o durumdan. Duvara vurdunuz. Peki bu duvara vurunca ne oluyor biliyor musunuz? Hastalanmaya başlıyoruz. Depresyona giriyoruz, anksiyetelerimiz oluşuyor ve nefesimiz yavaş yavaş, özellikle bu göğüs nefesini çok etkiler. Göğüs nefesimiz yavaş yavaş sığlaşmaya, katılaşmaya, bu göğsümüz böyle nefes alamıyorum yani. Ay çok rahatsız yani böyle bir nefes almaya ihtiyacım var hissiyatı geliyor insana ve çok nefes almak istiyoruz. Çok nefes almak, yani burnundan ağzından fark etmez. Çok nefes almak istiyoruz. Bu da ne oluyor biliyor musunuz? Ya nefes sırtımıza kaçıyor, boynumuza kaçıyor ve tansiyon oluyor, sırt ağrıları çok yükseliyor. Ee, ya da performans nefesine dönüşüyor. Karın bölgesinde çok aktif olmaya başlıyor. Bu da zaten anksiyete demektir yani. Hayatta performans demektir. Yani olmayacağım şekilde koşturmak demektir. E duvar geldi, e duvar atlamak lazım değil mi? Duvarı bu kadar zor, bu kadar e, şey, meşakkatli şekilde atlamaya ihtiyacımız yok. Tek yapmamız gereken soru cümlemizi değiştirmek, soru kalıplarımızı değiştirmek. Ucu kapalı e, soru kalıbı kullanmamız gereken yerde ucu açık sorular sormamız bizi taşır. Karşı tarafı değil, bizim bütün sistemimizi değiştirir. Görüşmek üzere, hoşça kalın, benimle kalın ve asla unutmayın ki soluğunuzun içinde kalın lütfen.